Evet, selam herkese. Ee, şimdi bir e, uygulamalı video yapacağız. E, Latissimus Dorsi işte kası için böyle biraz hacim kazandıracak hareketler. Yani böyle detayla alakalı değil aslında. Daha çok böyle hacim için neler yapmalıyız, ne tip hareketler yapmalıyız, onlara değineceğim. E, şimdi Latissimus Dorsi'yi çalıştırmak için e, farklı tipte şeyler yapılabilir. Omuzun şu ekstansiyonu hareketi gibi şeyler yapılabilir. E, bu pozisyonda çekişler veya bu pozisyonda çekişler yapılabilir. Benim tercihim, bir de tabii bu pozisyonda çekişler yapılabilir. Şimdi yukarıdan çekiş yaparken dışarıdan aldığımız zaman e, latissimus dorsi'nin biraz daha üst porsiyonuna mekanik anlamda gerilim daha fazla oluyor. Yani ne demek? O, o porsiyon daha çok çalışıyor gibi düşünelim. E, biraz daha kısa bir range of motion olmuş oluyor. Yani geniş tutuş yapacağımız yukarıdan çekişlerle önden yapacağımız çekişleri kıyasladığımızda e, birazcık daha tercihimiz e, bu önden çekişler olsa aslında latissimus dorsi'nin daha birinci görevini yaptırmış oluruz. Ve daha uzun bir yol boyunca, range of motion dediğimiz şey, uzun bir yol boyunca yükü taşımış oluruz. Bu sayede e, biraz daha etkin çalıştırmış oluruz kası özetle. Bu demek değil ki dışarıdan çekişleri yapmayalım. E, ama daha tercihim yani bu tutuş veya bu tutuşla e, önden çekişler olmalı. Range of motion açısından özellikle omuz sağlığı açısından düşündüğümüzde de e, o açıdan da önden çekişleri tercih etmeliyiz diye konuşabiliriz. E, şimdi üç tane egzersiz e, önerisinde bulunacağım. Hani diğerlerini çöpe atın demiş olmuyorum ama iyi bir başlangıç noktası olur böyle. E, hani hacim kazanması için tercih edeceğimiz hareketler olarak baktığımızda. Şimdi gidelim bakalım beraber. Şimdi temelde yapacağımız şeyler e, yukarıdan çekişler olacak. Yukarıdan çekiş için böyle hani şu yerde gördüğünüz ekipman yaygın olarak kullanılır. Lat pull e, işte barı. E, onun farklı tutuş tipleri var mutlaka. Okey, ama biz ne dedik? Önden e, yapmak isteyeceğiz. Şimdi e, çift kol için uygun ekipman varsa onunla da tercih edebiliriz. Multi grip barlar vardır mesela. Multi grip bar nasıl bir şey? Böyle geniş, orta veya dar tutuş imkanı sağlıyor. Şimdi dar tutuş herkes için tercih edeceğimiz bir şey değil çünkü tam böyle eklem dizilimimin omuz hizamında olmasını istiyor olacağım. E, bana uygun genişlikte ekipman yok ise e, biraz dışarıda kalması veya çok içeriden tuttuğumda geniş bir adamsam eğer e, dirseklerimin dışa açılması gibi durumlara e, yol açıyor olacak. O isteyeceğim bir şey değil. O yüzden öyle bir ekipman varsa e, tam sizin omuz genişliğinize uygun, onunla çalışabilirsiniz. E, tek kolla yapmayı önereceğim. Çünkü hem e, bu ekipmanın serbestlik tanıması omuz eklem sağlığı için de iyi bir şey olacak böyle. Yani istediğim yere doğru, benim eklemimin izin verdiği yere doğru da çeke, çekebiliyor olacağım. Artı odaklanma imkanı tanıyor olacak. E, eğer dediğim gibi ekipman varsa çift kolla yapılabilir. E, tek kolla gösterme sebebim biraz daha serbestlik tanıması aslında. E, şimdi şöyle çaprazdan alırsak eğer biraz daha şey yapabiliriz. Güzel pozisyonlanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi e, latissimus dorsi'nin kas yönünü düşündüğünüzde böyle aşağıdan, belimden yukarıya doğru çapraz bir hale oluyor. O yüzden tam dik durmak yerine biraz geriye doğru pozisyonlanmam daha iyi. Ama bunu abartırsam benim için iyi olmayacaktır. Bu pozisyonda omuzumu aşağıda tutmaya özen göstermem lazım.
Dirseğimi böyle biraz e, hani kaburgama doğru çekmeye odaklanırsam biraz daha verimli şekilde yaparım. Tam bırakacağım yerde omuzumun yukarıya çıkmasına engel olacağım kadar bir mesafe ama latissimus dorsi'min gerginliğe ulaşmasını isteyeceğim mesafe olacak. Bu. Bu tercihler arasında birincisi olacak. Şimdi ikincisine gidelim beraber bakalım. Şimdi e, diğer ikinci bir seçeneğimiz şöyle. E, dirseklerin yine bu pozisyonda önden çekiş versiyon yapılabilir. Önden çekiş versiyonda yine latissimus dorsi dirsekler bu pozisyonda vücuda yakın hareket ediyorsa e, geçerli olacak. Az önce söylediğim şeyler geçerli aslında. Yani e, geniş tutuş değil de dar tutuş olması önemli ve benim eklemime biraz uyum sağlayacak pozisyonlar. Makine o yüzden çok birinci tercih, tercihim olmayabilir ama e, şimdi mesela bent over pozisyonunda dumbbell'la veya barla çalıştığımı düşün. Orada başka şeyler devreye giriyor. Kalçam, işte omurgam, e, biraz böyle hem hani belim anlamında böyle risk e, almaya başlıyorum ondan sonra. E, biraz momentum kazandırma ihtimalim olmaya başlıyor. Kötü hareketler demiyorum ama kası izole etmeyi tercih edebilirim eğer birinci hedefim e, hacim kazanmaksa. İzole edip başka bir, bir şeyleri düşünmeden direkt o kası çalıştırmak. Onun için de göğüs destekli olan bir makine varsa e, onu tercih ederim. Bu çalıştığım yerde şu anda e, bu kulüpte göğüs destekli T-bar row yok mesela. Onu tercih edebilirim. İki tutuş imkanı tanıyor çünkü. E, göğsümü destekleyerek T-bar row güzel olabilir. E, veya böyle bir makine varsa e, burada yapabiliriz. İşte burada neler yapıp, hani biraz da dar tutuştan bahsedeceğiz burada tabii ki. Bu pozisyonda omuzları aşağıda tutup göğsümü buraya yaslıyorum. Kalçama bakın şimdi. Kalçamı biraz geriye alıyorum. Dikkat edin, kolumla gövdemin arasındaki mesafeyi açtı bu. Yani şöyle yapıyorsak eğer bu biraz yanlış, üstü daha çok çalıştırmaya hedeflemiş oluyorsun. Biraz daha kalçayı geriye aldığında biraz daha verimli oluyor aslında. E, açıyı arttırmış oluyorum. Bu pozisyonu koru, omuzları aşağıda tut. Yükü kaslarla taşımaya başla. Buraya kadar çekmem yeterli olacak. Dirsek omuz hizasına geldi. Çok az geriye geçebilir, problem yok. Kontrollü bir şekilde bırakıp kürek kemiklerin biraz açılmasına izin verebiliyorsun ama kontrollü o da. Omuzların da yukarıya çıkmasına izin vermeden yaparsak verimli olacak. Burada ufak bir trik yapabiliriz. Şimdi bir şeyi çektiğin zaman yukarıdan veya önden kolunu kullanmaya çok meyillenir insanlar. Çektiği şeye odaklanıp onu çekmeyi amaçlarlar. Sırtıma odaklanmam için bir takım şeyler söylemem lazım. Az önce ne dedik? Yukarıdan çekerken biraz daha dirseğimle düşünüp dirseğimi buraya yaklaştırmaya odaklanarak egzersiz yapayım. Burada da ekipmanı tuttum. Elimin şurasıyla aşağıya doğru bastırarak hareketi yaparsam farkı göreceksiniz. Latissimus dorsi bayağı daha etkin çalışıyor olacak. Çünkü ben bunu sırtımı hiç kullanmadan kolumla da çekebilirim. Burada ne devreye giriyor? Mind Muscle Connection. Sırt kasına odaklanmak çok kolay değil ama böyle küçük e, taktikler söyleyerek de E, biraz daha işte odaklanmayı sağlamak mümkün yani. E, bu tip bir ekipman varsa bununla çalışalım. Yoksa barbell row, dumbbell row ama dirseklerin bu vücuda yakın gelişini e, gözeterek yaparsak yine çalışıyor olacak. Sadece bend over pozisyona geldiğimdeki işte belim için bir takım olumsuzluklar oluşturabilir diye düşünmem gerekebilir orada. Göğüs destekliyi tercih edelim. Şimdi diğer bir egzersiz önereceğim. Ona geçelim böyle. Şimdi e, bu cable row, seated cable row hareketinde özellikle, yani bu ekipmanda diyelim, genelde şu triangle bar, daha dar, nispeten dar olan bar kullanılır. E, kötü demeyeceğim onun için ama eğer salonunuzda böyle multi grip var, bar var ise e, daha şanslısınız diyebiliriz. Çünkü hem close grip imkanı tanıyor hem de daha geniş omuzlar için de bir e, avantaj sağlamış oluyor buradan tutuşu yaparak. Ben biraz daha e, buradan tutuşu kullanıyor olacağım. Burada da bir iki trick göstereceğim e, yine. Bu pozisyonda. Ayakları normalde ayak pedlerine bu şekilde koymak yerine biraz daha parmak ucunu da böyle koyalım. Bir. İkincisi, deadlift'in en aşağı pozisyonunu düşünün. Kalça geride, omurgayı omurgadan öne bükülerek değil, sabit tutarak mümkün olduğu kadar öne gitmeyi isteyeceğim. Burada bile zaten latissimus dorsi'nin özellikle alt ucunda bir gerginlik hissetmeye başlayacaksınız. Bunu bozmadan bu pozisyonu bu şekilde yaparsam egzersiz eğer, yine aslında makinede yaptığım gibi bedenimle kolumun arasındaki mesafeyi şöyle durmak yerine bu pozisyonu koruyarak bedenimle kolum arasındaki mesafeyi açtım. Yine latissimus dorsi'yi daha etkin çalıştırmayı sağlayacak bu. Yine omuzlar aşağıda, bu pozisyonda yaparsak güzel. Şimdi kablonun geliş yoluna bakın. Biraz daha eğer kendimi yükseltirsem, oturduğum yeri biraz daha şöyle yükseltecek şekilde yaparsam çok daha etkin çalışır. Şu an öyle bir şey yapmadım. Hani sizler yaparsınız. Şu kadar falan yükseltmeniz kendinizi biraz daha verimli olacaktır yani. Yoga blokları falan koyabilirsiniz. İki dobunuzun altına böyle. Veya ona göre bir şey üretin artık. İki tane plaka koyun. Bilmiyorum artık. Öyle yapmayı tercih edebiliriz. Evet, bir anda olaya ışınlandık. Yani şimdi e, yapılabilecek egzersiz sayısı çok fazla tabii ki. Burada düşünmemiz gereken şey şu: eğer ki e, hacim kazanmak istiyorsak belli tekrar sayılarının aralığında olmalıyız böyle. Yani altı sekiz tekrarlar hacim için güzel e, tekrar sayıları olacak. altı hatta on aralığı diyebiliriz. Böyle biraz daha compound tipte egzersizler, hani bar ile yaptığımız gibi, ondan sonra o egzersizleri daha ağır e, kullanmayı tercih edebiliriz. Tabii ki yüksek tekrarda yapılabilir. E, ama biraz daha böyle bir cable'da yapacağımız şeyleri biraz daha böyle on tekrarların üzerinde kullanmayı da tercih edebiliriz. Orada böyle altı tekrarlar e, yani çok işimize yarayacak diyemeyeceğim. E, şimdi herhangi bir makineyle tek kolda çekiş imkanı varsa çalıştığınız yerde onu da kullanabilirsiniz. Sadece şunu unutmayın. Makina e, sabit bir e, cihaz olacak, yani sabit bir ekipman olacak. Sabit ekipmanla uğraşırken e, burası sabit, burası sabit. Eğer bana çok uyum sağlayamıyorsa E, bir takım sorunlar yaşama ihtimali yaratabiliyor. Daha serbest bir ekipmanda biraz daha bana uyumlu bir yerlere çekebiliyor olacağım aslında. Önemli olan dirseğin şu pozisyonunu koruması, vücuda yakın geliyor olması, omuz ekleminin sağlığını düşünerek hareket etmekte fayda var. E, o yüzden hani tek kolu tercih ediyorum. Biraz daha çift kolla yapmak yerine. Yukarıdan çekişlerde birinci tercihim bu dirseğin pozisyonu bu şekilde olan çekişler yapmak. Çift kolda olabilir eğer genişlik size uyuyorsa, uymuyorsa tek kol olsun. Ee, yani birinci tercihlerim arasında olabilir diye söyleyeceğim bir şey. Ee, onun dışında e, önden çekiş yapmayı isteyeceğiz. Orada göğüs destekli herhangi bir ekipman, T-bar row gibi olabilir ama dirseklerin bu pozisyonda oluşu veya e, gym'deki makineleri kullanabiliriz. Söylediğim o ipuçlarını unutmadan yaparsak güzel olur. Yani biraz daha böyle aşağıyı kazıyor gibi hareket row'larda, yukarıdan çekişte dirseği düşünelim, kolla düşünmeyelim gibi. Ee, onun dışında tabii birçok şey konuşmak lazım hacim kazanmak için. Yapacağın tekrar sayısı nedir? Hangi harekette hangi tekrar sayısını yapacaksın? Haftalık sıklık nedir gibi şeyler. E, onları başka videolarda konuşuyor olacağız. Yani set, kaç set yapmalısın, tekrar kaç tekrar yapmalısın gibi şeyleri e, biraz daha açarak konuşuruz aslında. E, benden bu kadar. Sevgiler.